Siz değerli izleyenler için kış aylarının kabusu olan cilt kuruluğu hakkında bir video hazırladım. Cilt kuruluğu esasda bir cilt problemidir. Aynı zamanda da bir cilt tipidir. Yani bu durumla yaşamayı da öğrenmeli ve evde kolay çözümler bulmalıyız. Aşırı kuru ve sürekli çatlayan bir cilde sahipseniz beslenmenize son derece dikkat etmeniz gerekmektedir. Özellikle yararlı yağlar bakımından zengin gıdalar ile öğünlerinizi zenginleştirmelisiniz. Salatalarınıza ve yemeklerinize 1-2 kaşık badem, zeytin veya Hindistan cevizi yağı katmanız sizin kuruyan cildinize çok iyi gelecektir. Nem değerinizi sağlamak için su içeriği yüksek gıdalar tüketmelisiniz. Çiğ sebzeler bu açıdan sağlıklı bir kaynaktır. Bunun yanında şekerli ve kızartma olan yiyeceklerden uzak durmanız gerekmekte. Bahsi geçtiği gibi kuru cilde sahip kişiler su içeriği bol besinler ve sağlıklı yağlardan oluşan takviye besinler ile sofralarını donatmalıdır. Ara öğün olarak fındık, ceviz, ahududu, karpuz, kavun, semizotu, biber, domates gibi sebze, meyve ve kuru yemiş ile beslenmek gerekir. İçecek olarak ayran, maden suyu, meyve suyu seçeneklerinden birisi tercih edilmelidir. Omega 3 yağı kuru ciltler için çok işe yarayan bir yağdır. Ton balığı, ringa balığı gibi balıklar ile harman, birkaç kaşık sağlıklı yağ ile oluşturulmuş bir salata öğünlerinizde tüketmeniz gereken gıdalar arasındadır. Sık sık su içmelisiniz. Yemeklerden önce ve sonra bolca su içmek sizi formda tutacağı gibi cildi nemlendirmek adına son derece fayda sağlayacaktır. Su içmeyi sevmiyorum diyorsanız suyun içerisine portakal kabuğu, nane gibi kuru gıdalar koyup bir gün bekletirseniz daha tatlı bir su içmiş olursunuz. Peki cilt kuruluğu neden olur? Cilt kuruluğuna güneş, rüzgar gibi doğal faktörler gibi yanlış beslenme de etki etmektedir. Çeşitli kozmetik ürünler, alkol tüketimi, şeker ve şekerli besinler, kavurma ve kızartmaların yenilmesi, fast food yemek bunların arasında yer almaktadır. Bu gibi yiyeceklerden kesinlikle kaçınmanız ve bol su içeriği olan besinler ile düzenli beslenmeniz sizin için en önemli şartlardan bir tanesidir. Sıcak su kullanmayın. Banyonuzu yaparken ılık su kullanmalısınız. Sıcak su cildi nemlendiren cildin doğal yağlarını ciltten uzaklaştırır. Kozmetik ürünleri seçerken cilt tipinize uygun malzemeler seçin. Sabunlar ve alkol bakımından hijyen ürünleri cildin nemini alıp götürebilir. Daha çok parfüm içermeyen, alkolsüz ve nemlendiricili ürünler tercih etmelisiniz. Hijyen bakımından oldukça rağbet gören antibakteriyel sabunlar da cildi kurutan ürünler arasında sayılır.
Duşta fazla vakit geçirmeyin. Eğer her gün duş almanız gerekiyorsa duşta kaldığınız süreyi 10 dakikaya çekmelisiniz. Daha fazlası cildin kurumasına yol açar. Eğer önerilerimize uyduğunuz halde cildinizde kuruluk devam ediyorsa dermatoloğa danışmanız gerekmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. İyi günler diliyorum.